Alo.
İyi akşamlar. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
İyi akşamlar efendim.
Buyurun.
Ben Yusuf Kılıç. Hocamla görüşebilir miyim abi?
Tabii ki buyurun.
Hocamdan bu sedef hakkında bir bilgi almak istiyorum da.
Varsa
Efendim sedef hakkında bilgi almak istiyorum.
tabii olur.
Evet buyurun.
Sedefe karşı hayırlı akşamlar, hürmetler, saygılar.
Alo hocam, iyi akşamlar.
Sedef,
Hocam ben Malatya'dan Yusuf Kılıç efendim. Ben de sedef var 20 senedir de buna bir çare bulamadım.
evet, sedefle ilgili Profesör Doktor, İtalyan asıllı Doktor Simoncini 30 yıl sedef hastalıkları üzerine araştırma yapmış.
Evet hocam.
Yapmış olduğu araştırmalar sonunda sedefin sebebinin bağırsaktaki mantarlar olduğunu belgelemiştir. Simoncini. Google'a girip görebilirsiniz. Sedefi tedavi edebilmek için bağırsaktaki mantarları yok etmeniz gerekir. Bununla ilgili Almanya'da Profesör Doktor Gitte 433 hastayı Oregon üzümü dediğimiz Mahonia aquifolium denen bitkinin dalının ve kökünün kabuğundan elde edilen özel bir alkaloidle tedavi etmişlerdir. Biz ne yaptık? Birleşiminde Mahonia, ladengülü, hamamelis gibi bitki ekstraktları içeren çok özel bir formül geliştirdik. Mahonia Forte. Mahonia Forte en ağır sedefi iyileştirir. <laughs> Fakat süreç, iyileşme süreci kişiden kişiye değişir. Kimi 2 ayda iyileşir, kimi 4 ayda, kimi 5 ayda. Ha, bir de şöyle bir problem var. Mesela bu iksir aloe vera jel, Mahonia Forte, Cordyceps Forte, sedef çayı, enfeksiyon çayı kullandığında kişi iyileşir de bazı insanlarda 1 ay, 1,5 ay veya 2 ay sonra derinin altındaki bütün pislik dışarı atılır. Meta para büyüklüğünde ise avuç içi kadar büyür. Yani büyümüyor aslında. Ciltin altında ne varsa dışarı atıyor. Bazıları bundan dolayı panik oluyor. Panik olmaya gerek yok. Bu dışarı attığına işaret, birkaç hafta sabrederse bu süre içerisinde kişi tamamen kurtulur rahatsızlığından.